Kardeşim Ayaz, sonunda yurt dışına geldik. Baksana, buranın kıyısı, denizi bir başka güzel. Haklısın Feyyaz, bir başka güzel buranın havası, denizi. Hey Feyyaz, babam nerede? O bize atıştırmalık bir şeyler getirmeye gitti ama hala gelmedi Feyyaz. Birazdan gelir Ayaz, sen burada kal, ben biraz dolaşacağım. Hoş geldin baba, nerede kaldın?
Geldim oğlum geldim. Kardeşim Feyyaz nerede?
O biraz dolaşmaya gitti. Birazdan gelir. Baba, annem nerede?
O da az ileride mangalı hazırlıyor oğlum.
Tamam baba, ben bir annemin yanına gidiyorum o zaman. Merhaba anne, ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım oğlum, oturuyorum, burası çok güzel. Bak şuradaki balıkları izliyorum. Burası neredeyse denizin en güzel kısmı diyebilirim.
Neyse, ben kardeşimin yanına gideyim anne.
Nasıl Nalan, emekliliğin tadını yurt dışında geçirmek güzel mi?
Ee, çok güzel Oğuz, sağ ol, her şey için teşekkürler.
Boş ver, hayatın tadını çıkaralım Nalan.
Annemle babam nerede Feyyaz? Bunlar yüzmeye gitti kardeşim. Sen rahatına bak.
Ben Oğuz Feyyaz ile Ayaz'ın babasıyım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Ben Nalan, Feyyaz ile Ayaz'ın annesiyim. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Ben Ayaz. Beni ve ailemi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Evet, ben de Feyyaz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Ben de Robo arkadaşlar, ben sörf yapmaya gidiyorum ve sizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.